Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir Dead by Daylight videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. O sevdiğiniz seriyi hemen çekeyim dedim. Çünkü dört yüz like'ı geçmişsiniz. Ben de hemen Arda normalde şartlarda Solo Survivor olması lazımdı ama Solo Survivor'dan önce madem bu kadar hızlıca like attınız, ben de hemen çekeyim dedim. Şimdi bu maç arkadaşlar, bu video dört maç oynayamayacağım. Buba mı? Vallahi Buba. Arkadaşlar Buba oynuyoruz diğer tur. Diğer tur Buba oynuyoruz. Buba'ya karşı oynamayı da severim. Buba oynamayı da severim. İkisi de güzel. Tamam, şöyle yakınlarda jeneratör yapayım da beni kovalama ihtimali artsın. Sırf yalandan yemin ederim var ya. Kovalasa beni şu map'te. Hele bir de Windows'um var. Pencerelerin hepsini, paletlerin hepsini görüyorum. Abi bayılırım. Aha geldi. Geldi benimki, geldi. Kral ya. Şunun abi şu şu adamın şirinliğine bakar mısınız? Benim ölüşüme bakın bir de şimdi. Bak bak bak. Allah aşkına şunun şirinliğine bakar mısınız be? Böyle şirin bir adamı üzmek ister misiniz? Üzerseniz o da sizi üzüyor. Öyle bir handikapı var ama üzmek istemezsiniz ya. Şöyle döndüm. Hop. Öylele, öylele. Okey. Şurada iki tane misler gibi paletim var. Misler gibi. Abi ya Dream Game, yemin ederim ben bayılıyorum ya. Buba Buba gelsin ben oynayayım. Sabaha kadar Buba ile oynayalım. Dönemez. Öyle bir dünya yok. Öyle bir dünya yok. Şımarma. Gel seni birazcık sinirlendireyim ki beni kovala. Gel. Biraz daha gel. Gel biraz daha. <laughs> Arkadaşlar düşersem öleceğim. Hayatımın son anları yani. Aa, kesin öldürecek beni nefret. Aa, ne oldu? Neden? Ya ama arkadaş olabilirdik. Tamam birazcık toksiklik yaptım da. Yapma, arkadaş olalım. Ya ben ist ben ko çok korktum bir an var ya. İntikamını alır çünkü. Ya ama ya. Oynuyorduk ya ne güzel. Niye beni bıraktın? Ne güzel toksiklik yapacaktım sana. Adam bir anda sinirlendi. Neyse sağlık olsun. Birazcık eğlendik. Ne diyordum ben? Solo Survivor çekecektim işte. Çekmedim. Dedim ayna çekeyim. Hemen hızlıca like attınız. Şimdi bu videoda da heh, dört maç oynayamayacağım. Çünkü o kadar vaktim yok. Aslında bu benim ikinci maçım. Bir önceki maç Kraso'ya gelmişti ama çok kötü maç geçti. Yani hiç eğlenceli değildi. O yüzden koyamayacağım onu. İzleyecek hiçbir şey yok çünkü sizin için. Ben arkada jeneratör yaptım sadece. O kadar. Başka hiçbir şey olmadığı için de o maçı mecburen ignorlamak zorunda kaldım. Normal şartlarda aynı serilere gerçekten böyle bir şey yapmadım hiç. Yapmıyorum böyle. Sevmediğim katil geldi, oynayamayayım, çıkayım maçtan falan atmayayım kaydını gerçekten hiç yapmıyorum. Öyle bir şeye ihtiyacım da yok. Sevmediğim bir şey gelse de oynarım yani. Özellikle katil tarafım hiç sorun değil. Ama o maç çok sıkıcıydı ya geçen maç. O yüzden atmak istemedim ben. Bak ne güzel Buba geldi, Buba izliyoruz. Buba'ya karşı oynuyoruz mis gibi. Şimdi ben dört maç atamayacağım çünkü çok bugün işim var daha. O yüzden onlara yetişmem lazım. Bir de işte böyle olaylar çıkınca daha da vaktimi alıyor bu durum. O yüzden bu video iki, iki maç olsun. Sırada katil de oynayalım, sonra bitireceğim. Ama eğer bu videoyu yine dört yüz like'ı getirdiğiniz an ben yine size dört maçlık bir tane atacağım arkadaşlar. Zaten hafta sonu yaklaşıyor. Hafta sonu biraz daha müsait olurum. O yüzden size dört maç rahat rahat doya doya çekebilirim.
Siz hemen hızlıca like'larınızı basın, o yüzden şimdi izlerken ben de bir sonraki ayna videosunu hazırlamaya başlamış olurum. Çocuğu alalım. Kandil Simidi yüz kırk üç. Kandil Simidi. Gel seni iyileştireyim. Türk arkadaşımız. Ben bu adam için canımı veririm. Bu adam, bu adam bizden bir arkadaşlar. Bu Türk Türk'ü koruyacak. Türk Türk'ü korur. Beni kovala lan. Bırak lan onu. Ya keşke beni kovalasa ya. Kandil Simidi ölecek galiba. Kandil Simidi? Kandil Simidi ölmedi. Kandil Simidi ama tehlikeli anlar yaşıyor. Şimdi kendi güzel spot attı Kandil Simidi. Aha, bana gel. Ay palet yok, gelme bir saniye. Var var tamam var. Gel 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 lan gel. Bırak lan çocuğu. <gasps> Arkadaşlar! Arkadaş! Arkadaş! Arkadaşlar bir trik var. Tutarsa çalışır. Tutmadı arkadaşlar. Tutmadı. Tutmadığı için başıma hiç hoş şeyler gel. Ben niye kendimi oraya kapattım? Allah kahretsin, o spotu niye yaptınız ya? Ya şu jeneratörü bitireydik ya abi. Kendimi sıkıştırdım, öldüm, görüyor musunuz? Oradaki trik de neydi? Anlatayım. Kapının en böyle köşe yerine oturuyorsunuz. Oturduğunuz zaman katil testereyle size vurmadan önce kapıya kilitlenebiliyor ve kurtulabiliyorsunuz. Öyle bir olasılık vardı ama olmadı. Benim kafamı kopardı orada maalesef. Olsaydı ama fena epik bir an olurdu. Öyle çaresiz bir andan güzel geri dönerdik ama neyse, sağlık olsun. En azından denedik. En azından içimizde kalmadı. Bunu böyle normal kovalanırken falan bile deneyebilirsiniz. Yani kaçıyorum şu an, herhangi bir yer yok ya kaçabileceğim. Şu kapıyı kullanabilirim buna karşı. Çalıştığı yerler gerçekten oluyor. Ee, siz de bu oynarken illaki yaşamışsınızdır. Ama tabii çalışmama ihtimali var. Adam ne kadar dikkatli oluyor illaki. Kandil Simidi ölmesin ama. Kandil Simidini öldürme ama. Ben o yaşasın diye jeneratör yapsam sanki onun için daha faydalı olacak. Ne dersiniz? Kandil Simidi öldü. Kandil Simidini ezdi. Kafasını kopardı Kandil Simidinin. Aha, palet arasında Kandil Simidi. O adamı sana yar etmem lan. O adamı sana yar etmeyeceğim lan. O adamı sana bırakır mıyım sandın lan? Çok heyecanlı şu an burası. Bir dakika, ben o olayla hiçbir alakam yok. Kandil Simidi kalk oğlum. Geldim. Geldim, medkitimi verdim sana. Kalk. Kalk. Kaldırdım. Koş oğlum, kaç buradan. Kaç, kurtar kendini, ben öldüm, seni yavaşlatırım, bir şey olur. Yetişeyim lan şuna, yetişeyim lan. Bayıl lan sen de. Heh, şurada da paletim var. Devireceğim. Bütün map'i kafana fırlatacağım şimdi. Bunu da al. Benim buna da ihtiyacım yok. Ben buradan bamboozle var mıdır senin? Kıvran var ki. Boş yapma.
Boşu azalt. O boş izini biraz azaltmalısın. Testerenin yükü gelmiş midir? Gelmemiş. Ne oldu? Nereye gidiyorsun? Korktun mu? Ben de var ya The Game'de babaya karşı oynayıp artistik yapıyorum. İşte delikanlılık da bu, buraya kadar. Şu yaptığım hareket yani ayıp ya, ayıp ya. Şu babaya. Neslini tüketiyoruz bu babaların, yemin ederim. Vallahi nesli tükeniyor. Oynayan kalmayacak. Herkes kaniki maniki tıklıyor zaten. Oynayan kalmayacak iyice. Bu adam, bu adam, bu adamı koruyacağım. Bu adam benim veli nimetim oğlum. Bu adam bizden biri. Ben bu adamı koruyacağım. Korkma. Hiçbir şey yok. Geliyor. Ama zarar veremez. Sarı şirin bir önlüğü var sadece. Hiçbir şey olmaz. Bu kadar korkacak bir şey yok. Ha, şırıngamı da bassa mıydım acaba ya? Kandil simidi. Kandil simidine bassa mıydık şırıngayı? Eyvah, bana basıyorlar. Ben basacaktım şırınga bana bası. Bak. Bak. Ben orada mıyım? Orada mıyım değil miyim? Bu yemedi. O hasarı hak etmedim ya. Aha, bu kandil simidi de beni kurtarıyor. İşte dostluk. İşte gerçek arkadaşlık. İşte bu. Fato'yu bırakıp bu adamla arkadaş olacağım ben. Malın teki zaten Fato. Bir zarar, ziyan. Bundan sonra kandil simitçiyim. Kurabiyeci değilim. Kurabiye Fato yok. Kandil simidi var. Kandil Fato. Kandil Fato yapayım ben. Kandil simidi Fato. Kurabiye ne ya? Boş boş salak ya Fato. Fato çok salak ya. Adrenalin var, ben ona güveniyorum bu arada şu an burada. İşte bu. Bu adam burada. Gel. Gel dostum sana hemen. Ama sanki tamam, güzel, sıkıntı yok. Al sana heal. Bir an seni unuttum. Adrenalinin verdiği heyecanla kaçtım yani. Yoksa biliyorsun biz seninle güzel anlaştık. Bak ama gel, gelme ama bana. Ya da gel. Şöyle dönelim bir tur. O fake atacak. <gasps> Arkadaşlar dolandırıldım. Seni kalleş. Bak ne güzel kurtuldum. Şırıngamızı da bastık şöyle. Bak teşekkür etti. Karakter bile teşekkür etti böyle. Ben ama o adamı bırakmam yarı yolda. Hadi kaçalım. Ne yapalım? Ne istiyorsun? Hayır hayır, ben şırıngam var. Gerek yok. Gel gidelim. Onlar kapıdan çıktı. O adamlar kapıdan çıktı kanka. Gidelim artık. Öleceğiz burada. Burada öleceğiz. Bak bu kapı kapalı. Eyvah. Nereye gitsek? Bu kapıyı mı açsak? Ne yapalım? O kapıya mı gideceğiz? Oğlum bak. Oğlum bak, başımıza kötü şeyler gelecek bak. Bak kandil simidi. Bak başımıza ağrıyacak kötü şey geliyor. Geliyor, lavuk geliyor. Simit. Kandilim. Geldi. Adam geldi arkamda. Devirdim. Kıvran var ki. O testere indirdiğin an geri zekalı cızdı. Şöyle.
Evindesin. Evindesin. Evin, evine bak. Evin nerede? Yok. Ne oldu? He? Sinirlenme. Sinirlen, sinirlenmeyeceksin. Sakin olacaksın. Sakin olacaksın, elini indireceksin. Öyle şeyler yok. Öyle şeyler yapmak yok. Güzel. Kandil simidiyle kaçtık abi. Bu, bu adam bu adam bu adam beni bulsun. Yorumlara yaz. Yazma. Rus, şekil Rus. Kendi dilinde yazıyor ya. Abi bu... Eline sağlık kardeşim. Eline sağlık kardeşim. A çıktı. Konuşamadım adamla. Terk edildim ya. Abi Rus. Evet. Russian try. <laughs> Yüce yazsına bak. Rusların. <laughs> Çok iyi ya. yüz elli dört K puan, bir buçuk ip almışız ve Survivor'ların avantajı herkesin bu şekilde. Şimdi ne alıyoruz? Ölüm düğmesi alıyoruz. Mangal piknik, yoz müdahale, kandırıkçı, bıçak çizikleri, hafif şasi. Bunun... Abi beni o yüzden orada gördü. Tamam. Şimdi şimdi olaylar parçalar yerine oturdu. Okey. Hadi bunları alıyoruz. Let's go. Ah be. Tüh ya. O kadar da the game atmıştım. Nasıl gelmez ya? Çok üzüldüm. Kahroldum şu anda ya. Of. Ne, ben, ben yapmam gerekeni yaptım. Gelip gelmemesi beni bağlamıyor bu saatten <laughs> sonra. İyi ki gelmedi. Oh ya, o map'te var ya. İşkence çekerdim, işkence. Şimdi burada darma duman herkesi patara kütere yatıracağız seslerle. Hiç sıkıntı yok. Ya buraya. Şimdi arkadaşlar yine Michele geldi. Yine Michele geldi. Burada bu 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 eventte, yani bu e, şey neydi ya? Ayna serisinde. Ve ayna serisinde Michele gelmesini sevmiyorum. Neden? Çünkü geri zekalı olduğu için ilk ölme ihtimali var. İlk ölme ihtimali olduğu için de eğer onu ilk öldürürsem diğer video Michele oynamak zorunda kalıyorum. O yüzden onun bir şekilde ölmemesi lazım. Ama ikinci, üçüncü olarak ağzını sıçabiliriz. Hiç sıkıntı yok onda. Burada sen bir tur atmak ister misin? İstemezsin. Bunu devirmek ister misin? İstemedin. Pencereye koşmak ister misin? İstemedin. Ne istiyorsun o zaman? Allah belanı mı versin istiyorsun? Ne istiyorsun? Devir bakayım. Kanka şımarma. Bak işte arada şımarır gibi oluyorsun arada. Beni sinirlendiriyorsun. Şımarıklığın lüzumu yok. Yetişme. Bana vurmuşlardı ama. Okey. Yine pencereye gitmek isteyecek. Oo, içeri koşuyoruz. Orta jeneratöre gidelim bu arada. İyi olur. Burada. Tamam, bunu da devir. Devir paşam. Bütün map senin zaten. Siz ne yapacaksınız? O adam her şeyi devirdi. Ben ne yapacağını anladım. Aa, atlamadı lan. Lan kalleş. Nasıl atlamazsın ya? O heyecanla atlaman lazımdı ya. Üzerine testereli bir katil koşuyor dostum. Nasıl atlamazsın? Tak, bunu da kırdık. Sondaki jeneratöre gidelim arkadaşlar. Lan seni az önce ben kovaladım ya. Geldin jeneratöre mi oturdum bitirdim bir de. Utanmaz. Hayır, kıvrak atmış olursam bırakacaktım. Allah'tan atmadım. Ya map'in burasında da hiçbir şey yok ama ben buraya gelmemeliyim ya. Neyse bir tur daha kovalayalım. Atlayacak o, mala benziyor. Evet. Mala benziyormuş gerçekten. Güzel. Hemen alalım, hemen asalım. Abi oyunda geri başladık. Hemen map'in bayağı bir paletini yedik. Bu çocuk hiç beni paletlerde zorlamadı. Direkt takır tukur hepsini devirdi. O yüzden iyi. Aslında iyi yani.
Kötü diyemeyiz. Ama benim çanağım yok. Çanak olmadığı için şimdi birazcık bela. Yani çanak olsaydı tutardık oyunu da. Çanaksız ben jeneratörleri neyle savunacağım? Üfleyeyim mi jeneratörlere? Olmaması için dua mı edeyim? Yapılmaması, gerilemesi için sabır ne, ne yapayım? Nereye gitti o? Bu buradaydı. Ha, buradaymış. Hala da buradaymış. Testereyi azıcık tıklamam yetiyormuş bu arada. Etrafımdakileri görmek için. Onu fark ettim. O eklentiyi birazcık öyle kullanabiliriz sanki. Sankimsi. Yukarıdaki paleti yediler. Sana hiçbir şey kalmadı. Sen ölmeye mahkumsun. Aşağı atlamaya falan çalışma. Şımarık şımarık. Aferin. Güzel. Hayır. Palete de sürünme. Şımarma. Bak öyle gereksiz eforlar sarf etme yani. Bak gereksiz eforlar sarf etme. Ya öldüm. Bitti işte. Otur efendi efendi yerde. Yok palete sürüneyim. Yok onu yapayım. Saçma sapan şeyler yapmayalım. Tamam. Neyse ki Michaela henüz daha önüme çıkmadı ve bir sıkıntı yok. Onun artısı var arkadaşlar elimizde. Eyvah, pencereden atlamasına olanak sağladım onun şimdi. Ama ama baba büyük oyunu gördü. Baba büyük oyunu gördü. Orada içinden geçeriz adam öyle, tamam. Pencereden atlamayı çok kesinleştirdi orada kafasına kendine. Ben de onun kafasını kesinleştirdim. Keskinleştirdim. Ah, cümleyi öyle bağlayacaktım ya. Lan oğlum onu kim yapıyor ya? Ya bak kim yapıyor kanka? O jeneratörü kim yaptı mesela ya? İmkansız çünkü, anladın mı? Herkes oyunun alanı içerisinde. Birini astım, biri kur... Ne yapıyorsunuz? Siz bir... Mikela'ymış bitiren. Bitiren Mikela'ymış. Gördünüz değil mi? Mikela'ymış. Anladınız mı? Bütün olayı gördünüz değil mi? Şimdi ben bunu da buraya asacağım. Mikela buraya öyle ya da böyle gelecek. Çünkü bu çocuk şimdi o hook'u almaya gidecek. Oğlum ne çabuk aldın sen de be. Ben aşağı inemedim daha be. Seni görmedim, görmedim. Devam orada, devam saklanmaya. Şimdi kal- geri zekalısın ki sen mi geldin buraya? Alan buymuş. Ama bakın, bakın arkadaşlar. Bunu ben mesela yapamam, anladın mı? Ben sövebilirim, ben sayabilirim ama ağacın arkasında saklanabileceğini hayal etmesini sağlayamam. Yani bu, bu. Bunu yapamam. O kadarını yapamam. Mal olduğu için saklanıp yerini belli etti işte. Yani saklanmaya çalıştı. İğrenç bir şekilde. Ve yakalandı. Şimdi burada neredeler? Dolaba girmiş olma ihtimallerini göz önünde bulundurmalı mıyım, bulundurmamalı mıyım? Bence bulundurmayayım. Tabii bir de dolapları açarak vakit kaybedemem. Mikela'nın oraya doğru gidelim. Ama onu öldürmeyeceğiz. Başkalarını öldürmeye çalışacağız. Mesela Renato. Mesela Renato oynayabiliriz sanki. Ya da şu Joseph'i öldürsek de yeni çarda oynayabiliriz ya. Ama ben buralara gelmek istemiyorum be. Buralar pek tekin yerler değil. Pencereyi kapatalım. Çünkü bu spotun tek olayı o birazcık. Paleti alalım. Bu da buradan defol gitsin. Yoksa daha döndürmeye falan çalışacak aptal aptal. Hiç hoş değil. Bir tur döner gibi.
Ay ey Allah kahretsin. Tamam arkadaşlar, saldık bunu. O zaman şu köşe jeneratöre gidiyoruz. Çünkü orası yapılıyor gibi duruyor. Sanki kimse. Burada mı? Burada kimse var mı? Yok. Okey. Neresi patladı lan? Arkamdaki mi patladı? Başka nerede kaldı? Abi map'in çok kötü. Map'e çok kötü yayılmış jeneratörler. Aşırı kötü benim için. Seni de kovalamak hiç istemiyorum ama ben ya. Dağa çıkar gibi yapsam geri döner misin? Evet. Ya biliyorum. Ciğerinizi biliyorum. Ciğerinizi. Dönmeseydin de sövecektim ama. Çünkü dönmen lazımdı. O hareketten sonra oraya dönmeliydin. Birazcık hızlı koşuyor gibisin ama sanki bir dursak mı? Oo, burada takır takır jeneratörler bitiyor. Adamı kovalar gibi kaldırdık jeneratör testeremizi. Ve gerçekten adamı kovalıyoruz. Tamam. Bir charge'ım daha yoktu. Devirmesi çok çok iyi oldu. Bunda pencere gösteren perk var arkadaşlar. Eyvah. Eyvah eyvah. Bu hiç hoş olmadı. Bu yaşanan durum hiç hoş değildi. Şuradaki jeneratör ne durumda? Burayı da hiç kontrol etmedik çünkü. Bu yapılmıyor. Orada bak Renato. Oğlum bak bak siz çok gerdin lan beni. Şu an çok gerildim. Artık öl ya. Bütün map'i devirdin ya. Yeter be adam. Orta jeneratöre koşacaklar mı? Lan no, lan no. Sen bittin. En azından kill'imi alayım. Gel buraya. Oyunun sonunda bir kill daha alırım sonrasında. Kulübenin şimdi kapısını kapatıp penceresini <clears throat> bir şeylerini kapatacağım. Sonra ne halt edeceksin? Atlama. Aferin. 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 Böyle böyle. Adamların aklının içindeyim, farkında mısınız bütün maç boyunca? Onlar da benim jeneratörlerimin içindeler ama. Sen ne yaptığını zannediyorsun? Ne yaptığını zannettin? Şimdi arkadaşlar. Ana görevimiz tamam. Miquella dışında birini öldürdük. Okey. Şimdi ana görevin asıl ana göreve geçiyoruz ya. Yok yok. Şimdi asıl ana göreve geçiyoruz. Miquella'yı öldürmek de Miquella dünyanın öbür ucundaki kapıyı açtığı için arkadaşlar yapabileceğim maalesef hiçbir şey yok. Hem de hiçbir şey yok yani. Hiçbir şey. Oraya kadar koşamadım. O da her ne kadar salak olsa. Ya ama kanka palet bitmiyor mu? Bitsin lan. The Game gelseydi keşke. Keşke The Game gelseydi. Ben bu kadar uğraşmasaydım. Bu birazcık fazla ya. Bu kadarı. Bitmiyor mu yani? Bitmeyecek mi? Bu kapıyı da açacaklar şimdi. Sen bir de oraya koşmaya başlayacaksın utanmadan.
Cızdı karakter. Bak. Bak. Açılmıyor ki. Kapalı, testere yok. Ya abi ya, senin Windows'un var kanka. Ben aynı aynı şeyi ben de yaptım az önce. O yüzden bunların karmasını yaşıyorum. Şu taraftan kovalayacağım ki içeride kalsın paleti attıktan sonra. Yani map'in içinde kalsın. Tamam, çok güzel. Kanka bak, bu işin bir geri dönüşü yok. Ya ben artık sana kilitlendim, anlıyor musun? Şimdi buradan kovalarsam içeride kalır. İçeride kalmasını istiyoruz çünkü. Bir tur daha mı? Bu sefer şımardın gibi. Bu sefer şu... Hayır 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 no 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 şeyine dönüşeceğim şimdi. Lucy kimdi o? O Allah kahretsin, kaçıyor. Arkadaşlar bir de kıvrak atarsa kesin kaçar. O yüzden şöyle dolaştım. Testeremi açıyorum. Şimdi bitti. Şimdi bitti. Bitmemiş. Bitmemiş. Bitmedi. Daha bitmemiş. Testereyi çalıştırabilmem, görmem lazım. Tamam. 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 Testerenin aurası bana yardımcı oluyor. Tamam. Öyle bir şey yok. Şımarma. Şımarma. Lan belası. Bir kere öldürsem bu kadar sevinmezdim. Gerizekalı hayvan. Bütün map'i de her şey... Neye bakıyorsun? Çık git lan. Mori atacağım. Bekle, ölme. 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 Gelmiyor. Oh. Tamam. Senin kafana çünkü vurmam lazım. Yani o kafana bir tane vurmadan ben rahat edemem. Yani ortadan ikiye bölmeden ben rahat edemem. Öyle bir şey yok. Ulan eklenti ne güzel çalıştı. Var ya çok me çok be. Wow, bir kere öldürmüş kadar sevindim ya. Şu herif öldü ya. Mutlu, huzurlu bir şekilde bugün gece uyuyabilirim. Çok çok stresliydi. kırk iki K puan. Herhangi bir puan almadık. Şimdi kimi öldürdüm? Orel... Kimi öldürdüm? Yui, Yui değil. Orel, Aurelia'yı öldürdük ilk. Evet. İlk bunu öldürdük. Tamam. Kulübede kandırdık. Fırsat penceresi var. Can avlisi var. Kıvrak. Hafif siklet. Tabi. Tabi hafif siklet tabi. Renato'nun bak varmış demiştim ama. Bütün, bütün pencerelere koştu. Neyse ilk ilk Renato'yu öldürmemişiz. Eklentileri, avantajları bok gibiymiş. Bununkiler daha güzel. Tamam. Michele ne almış? Arka Allah aşkına ya. Allah aşkına hızlı sessiz, demir irade, hafif adımlı ve arka sokaklar. Klasik bir Michele oyuncusunun vücut bulmuş hali gibi değil mi? Bir tek buğunu eksik. Bir yerde bir ışık yakıyor olması lazımdı. Bir tek o eksik ama onun dışında tam bir Michele oyuncusu. Böyle arka saflarda kendini göstermeden ağacın arkasına falan da o yüzden saklandı muhtemelen. Neyse ona gerilemeye gerek yok. Bu build'i alacağız ve sıradaki videoya o şekilde başlayacağız. Bir tane kahverengi eklenti, bir de aptal bir sargı alacağız. Ve maça gireceğiz. Evet arkadaşlar, beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. dört yüz like'a geçtiği gibi ikinci bölümü hemen çekeceğim ve bu sefer dört maç olacak dört yüz like geldiği takdirde. Ben diyeceklerim bu kadar. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.